Manisa Salihli'de yine çekimlerimiz devam ediyor. Tahir Bey'in kümesindeyiz. Kendisi şu an kameralarımızın kadrajına girdi. Eski bir kuşçudur. Özellikle Yenice ırkını çok sever. Saya güvercinlere
Nefret eder.
nefret eder, hiç <laughs> güvenmez. Sıra bende. Ben uçuracağım şimdi kuşları. Bazı arkadaşlar içeri gidiyor ama. Hayır.
Eyvah.
Allah cezanı versin.
Düşmez değil mi?
Yem atayım mı?
Düşmez.
Düşmez be ya.
Düşerse de ölür.
Bir tane bantlı kuş kol duvarına çıktı.
İntihar etmek istiyor ama.
Şurada darı olacaktı.
Var var hocam burada.
Atladı.
Atlamama şansı yok zaten.
Aklı kaba o kuşun ya. Sanki kol duvarında ne işin var? Kanadın bantlı. Bozalı güzel uçuyor ama ha.
Oğlanı geçen gün kuş yakalayacağım diye bir patlattım. İlk çıkışında delirdi kuş. Eve indiremedim arkadaş. Saatlerce uğraştım. Sezgin Köse'nin kuşlarından hocam o.
Sezgin Köse'nin mi?
Hı-hı. Salmada büyüme.
<laughs> İnan Bozalı'dan bahsediyoruz. Hah, indi. Sezgin Bey'e de buradan selamlarımızı iletelim. <laughs> Yuh, yavaş. Bu Tahir abi sonradan getirdiklerimizden değil mi?
Sarı çeş olayı var diyordun ya bir ara. Sarı çeşlerden.
Açmış, değişik bir kuş olmuş ya.
Daha belki daha bir değişecek de.
Yeah. Neredeyse düşecekti. <laughs>
Ali'nin yavru ya.
Ha. Ali iyi bakmış ya maşallah.
Sinek gibi valla.
Bizde sigorta var.
Bak var.
<laughs>
Aynen. Asgari ücret artı prim var.
Oo.
Gıdada sınır yok.
Ruffles.
<laughs> Doritos.
<laughs> Doritos.
Bizden sonra.
Cheetos. Sarı güzelmiş ha, sarışın.
En çok zaten sevdiğim o. Hocam bir yürüyüşü var akıllara zarar.
Tırnağın ucunda yürüyor maşallah ya.
Böyle <laughs> harekete bak.
Dişi de mi o?
Aha.
O hangi kuşun yavrusu acaba ya? Koca sarının yavrularından mı yoksa onun...
O bak daha yeni ki dediğim var ya. Onunla beraber gel. Şunla ilk gelen bu. Ondan sonra sarı bozalı. Sonra bu sarı bozalı ile beraber sen iki sarı daha getirdin biliyor musun? Biri bu. Biri de işte biri.
Erkek gelmedi değil mi hiç? Bir tane var. O sarı şeşki bulan erkek değil mi?
Yok yok. Heh yok. Erkek. Geçen cuma mı? Evveli cuma mı ne o?
Tanıyor musun arkadaşı?
Bakıyorum. Arkadaşım sen niye buradasın ya?
Duydum ki bu hafta Salihli'ymiş işler. Selamun aleyküm. Nasılsın hocam?
Aleykümselam. İyiyim sağ ol.
Seni takip ediyor.
Sen nasılsın?
İyi Allah aşkına. Merhaba. Selamun aleyküm.
Hemen seni de
Tahir Hoca, bu Ali kardeş.
Bak hocanın çekim yaptıkları hep Batu'ya haberiniz olsun.
kadrajımıza alalım.
<laughs>
Bahadır Bey de Akhisar'dan kopmuş gelmiş.
Aynen.
Bir iki cümle senden bekliyoruz.
Vallahi abi ne söyleyeyim, benim söyleyecek bir şeyim yok şu an. Yani Mehmet Hoca'yı burada görünce şok oldum.
Bizim
Nereye gitsem mantar gibi adam her yerden çıkıyor.
doğduğumuz büyüdüğümüz topraklar burası ya.
<laughs> Aynen.
Ne oldu? Cips işi bitti mi?
Yok ara verdik abi ya. <laughs>
Deseydiniz alıp gelirdim ben.
Cipsi ara verdik.
Neyse biraz da darı yesinler, badem yesinler.
Hocam senin dediğin gibi işte bak. Galiba kursakta var onların sorun.
Şu değil mi? Bir tanesi şu.
Şu kuş, şu kuş.
Bir onu tutsana Tahir abi. Bakayım ben ona bir.
Sarı mı?
Ha. Bir ağzını koklayalım onu bakalım.
İyi, alkol alıyor diyorum.
Vallahi bilmiyorum, bunlar rapor falan veriyor kuşlara. <laughs>
Çekiyor mu şu an?
Ha?
Çekiyor mu şu an?
Çekiyor çekiyor.
Heh, tamam yakalayacaksın ya. Tamam.
Sarı yakar yakar.
Oğlum bozul var mıydı lan ya? Hani?
Bozalı şeyin kuşuymuş ya.
Allah.
Ne onun ismi?
Şurada binanın üstünde var bir tane.
Sezgin Köse'nin.
Caminin orada binanın üstünde var bir tane.
Posta var.
Yok posta değil.
Bozalı mı?
Şey gibi. Kafa kuyruk gibi bir şey. Bana.
Kendisi ensecidir.
Hı, akrep gibi abi.
Vallahi.
Şurada küçük bir çocuk var ağlıyor abi diyor, benim de bütün kuşlarımı da yakaladı diyor.
Senden bahsediyor.
Kim geliyor?
Şurada bir küçük çocuk var abi diyor, benim kuşlarımın hepsini yakaladı diyor. İşleri güçleri yok diyor, çocuklarla uğraşıyor bunlar diyor. <laughs>
Niyazi'nin kuşlarını yakaladı deme gol bir kere.
He?
Bana diyor. Söyle diyor Gorbag ben hiç sevmiyorum onu diyor.
Hafif kursak da var gibi bir şey ya.
Vallahi.
Koku var inceden.
Kuşlardan bol bir şey yok.
Ha?
Var.
Şey var değil mi? Kursakta mı var?
Kursakta bir sorun var.
Şey.
Yok onu ben verdim.
Senin mi?
Ufacık.
Ben bayağıdır gelmiyorum da kuşlar burada acayip değişmiş.
İncelen yapıyor buna.
Burası kapıyı ya.
Çok sıkıntı yapıyor bu ya, ne bilmiyorum.
Değişmiş.
Şakır şakır uçuyordu.
Bir de bu boş
Hayır.
Ha, o yüzden geliyor olabilir.
kuş.
Yarın değil de öbür gün şunu halledelim, tamam mı?
Senin kuşu yakalayan
Boş, altı boş almış
Tabii tabii.
vardı ya yakaladığın.
iyice.
Ona çok benziyor.
Kar geliyor ona göre.
Kar mı geliyor?
Kar geliyor mu?
Çarşamba günü kar yağacak.
He doğru, benziyor.
Değil mi?
Yapma ya.
Vallahi.
Benziyor.
Vallahi çarşamba günü.
Çoğu Çin oyuncu mu ya?
Hangisi? Şu Çin'i gök mü?
Hmm.
Ya adam.
Azmendeyse döner o kuş ya.
Valla.
Face'e koyacak abi.
Eski sopa kuyruklar.
Burası Akser değil ya.
Abi gelsin abi.
<laughs>
<laughs> Burası rüzgarsız memleket.
Yok bunlardan bir şey yok ya. Sakat orası ya.
Burada rüzgar oldu an millet rüzgar çıksın da dua ediyor.
Hayır.
Her yerde kuş var abi, baksana şuraya. Uçurmayan yok arkadaş.
Tahir abi o kuşun atladı mı?
İçeri girdi galiba, görünmüyor ya.
Kameraya merhaba.
Hello, how are you?
El sağla.
Hocam korkma, yakında beraber uçuracağız seninle.
Öz çekimde mi?
<laughs> Böyle çoma sana. Sen okulun orada uçur habire durmadan.
Valla seviniriz.
Yazacaksın oraya, tamam mı? Şeyde. Ama Face'te bunu yazacaksın. Gorbi'nin kuşları diyeceksin.
Aa yine çıkmış, görüyor musun salak?
O illa düşecek aşağı ya. Kafaya koydu da.
Yukarıdaki bozalma mı senin abi?
Ne yapacak abi Gorbi'nin kuşları diye?
Aynen.
Değil mi?
Yok, çocukların kuşlarını yakalayan adam diye mi geçti? <laughs>
Çocuk en sonunda kuşçuluğu bıraktı bunun yüzünden.
Bıraktı mı?
Bu bozarı senin değil herhalde.
Bıraktı ya.
Abi çok bile besledi, yeter ya.
<laughs> Ben bu kadar bile vermedim diyorsun ona yani.
Yeter yani.
Her seferinde çocuk bir kuşunu yakaladı.
Çok çok fazla kuşçuluk bağımlılık yapıyor.
Hey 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 hey.
Oo, burada da kuşlar var bayağı. Rumeli mi gördüm orada sanki? Değilmiş.
Dönmeyen bir Rumeli var orada.
Var mı?
<laughs> Rumeli.
<laughs> Bak en sondan puldan geliyor bir tane.
Elveda Rumeli.
Yok o arada bir şey bize karşı şeylik yapıyor.
Rumeli olduğunu inkar eden Rumeli.
Gorbi ona bir sabah şeyde uçurdu Gorbi.
Tepeden bir tane kuş geliyor mu?
Bu ona kesiyorum ben şimdi halledeyim.
Şeyde mi uçurdu Gorbi? Ha?
Bozalı.
Bu Bozalı gelen kimin?
Tüpün çocuklar da mı uçurdu Gorbi?
Arap mı?
Çok ileriden geldi o.
Ona şimdi bir güzellik yaptığı zaman o da
Aynen. Çok ileriden geldi lan ya.
Çok ileriden geldi.
Muskalı gibi bir şey o ya.
ne kitapsız ya.
Abi
Gorbi şunu kuşları bir yakalayalım gene götü kaşınıyor onu.
<laughs>
O kuş sanki daha önce geldi biz yakalayamadık.
O gün 5 tane kuş oldu bir kondu aynı anda 5 tane ya, bir tane de değil.
Aynen, bu kuş çok ileriden geldi abi.
Hayır abi o kuşu atlat be.
Abi o çocuğun kuşu olmasın o farklı. Senin buralar alışkındır o.
Aha geldi Gorbi, hadi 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 yavrum.
Ay ne tatlı kuş olmuşsun ya abi.
Şeymiş o ya Gorbi. Tüpün yerinin kuş olmasın o.
O yandan geldi ya. O yandan.
Güzel bir kuş ama.
Geri gidiyor.
Tabii lastikleri yaktı.
Ordunun kuş mu lan yoksa o?
Abi.
Geri gitti lan ama.
Yok dönüyor ya, geliyor.
Hey hey Bak şimdi şu sarı bozalı var ya. Yine. Bir gün geldim buraya, yavruydu o, tamam ben getirdim onu. <laughs> Tahir abi uçurmuş bunu. Daha bir posta ben uçurayım dedim. Arka tarafta alan var. Bir uçurdum. Brrrr, hop gitti. Söv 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 kuşa vurdu. <laughs>
Kuşun zoruna gitti, geri kalktı orada. <laughs>
Vuruldum ben kuşa. Nasıl iner ya falan filan. Sonra söverken söverken kalktı kuş orada. <laughs>
<laughs> O da kabahatini anladı herhalde.
Bir mahallenin içine gitti. Ondan sonra bir şahin geldi. Hop <laughs> geldi.
Hayır abi yeni yok mu bunların içinde?
Hey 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 hey.
Yeni maalesef.
Bu posta gibi bir şey ne?
Ha, sarı da
Sarı şaşık şu ya.
Ne oldu, o gitti mi geriye öteki?
Aynen geldiği gibi.
Ne oldu belli değil ki onun orada, baksana. Yumayı kesmiş hayvan var.
Meşhur Gorbin'in.